Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ne alaka ulan dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Olayımız şu. Sizden bir ricam olacak. Çok uzun olmayacak. 8-10 maksimum 15 dakikalık bir video çekmeyi planlıyorum. Call of Juarez. Bilenler bilir, canlı yayınlarda bir türlü oynayamadığımız pikselleşme manyağı oyun. Ve oyun yine pikselleşecek. Bilgisayarda sorunlar yaşıyorum, uğraşıyorum, donanım, yazılım, her şeyi test ediyoruz. Çözeceğiz de, eninde sonunda çözülecek. Onun dışında ama şu an için yapabileceğim tek şey ince ayarlarla oynamak. Ve sizden ricam, ben 10 dakika bu oyunu oynayacağım. Gene yorum yapacağım, keyifli muhabbet eder gibi. Daha sonra da altta bir oylama olacak. Hani gideri var, gideri yok. İki şık sadece. Yani sizin cevaplarınıza, yardımınıza ihtiyacım var ki sadece Call of Juarez değil, Skyrim olsun ya da diğer 3 boyutlu oyunlar olsun, Forest olur, Rust olur, DayZ olur, olur da olur, Half-Life olur. Onlarda ideal bir ayara ulaşayım. Şimdiden teşekkür ettim. Hadi mıç mıç. Mıç mıç ne lan? O veda lafıydı. Başlıyoruz. Guadalupe Kanyonu.
So was the bastard you were after now riding with the cowboys?
1881. Aa.
Roscoe Bob Bryant was his name.
Yeah. Zarın üzerine gelmiş logo.
Oh.
Neyse, çok da önemli değil.
But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton.
Bu oyunu da bitireceğim ben ya. Bak Türkçem falan bozuldu hani. Bitireceğim. Bitireceğim ben bu oyunu.
I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards.
Ne var oğlum? Vahşi Batı bu.
The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man.
Headshot.
Over there! There!
La ben...
I did my best to help those poor passengers.
Başka sorusu olan?
Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing.
Çifte altı patlar ya. Heh.
None.
Oo, hepsini de temizlemişler ha.
It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer.
Bence öndekileri vurdum.
They attacked from on high like Apaches often did. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them.
Güzel. Apache mi? Vay, Apache'ler.
Hold on. Were you attacked by Apaches?
Başka kimler vardı?
What happened to the cowboys?
Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style.
Has. Allah kahretsin, ben diyorum ne alaka Apache?
I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming Enemy force.
Yani tabii ki alakası var da şu anda ne alaka? Artı Apache'ler öyle şeyden saldırmaz. En azından filmlerde öyle değil. Oğlum ölsene. Tamam bir dakika. Gündüz ya ondan. I'll do my best bitches. Ölene kadar vurmaya devam.
See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations.
Güzel.
But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks.
Çık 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 konuşacağız.
I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first.
Lan, aa fokus boşa gitti. Ha bu iyiydi. Ulan bu Allahsızlarda da ıska yok ki. Abo kaç. Ne oluyor paşam ya? Siz nasıl pis bir ortamdan geldiniz? Tam Vahşi Batı da. Lan yakında biri mi var yoksa?
Unfortunately, I was running out of ammo.
Harbi mermi bitiyormuş.
Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men.
<laughs> Ya diyor ki o kadar berbatsın ki diyor. Mermileri bitirdin lan sığır diyor.
I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up.
Ne oluyor be? Oh shit. Abi kaçmam. Nereye kaçacağım?
Finally, they managed to corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim.
Ha bundan kaçtım. Ben bu kaçamam bunlardan ya. Aa nereye kaçacağım? Ben öleceğim galiba burada.
Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament.
Koş. Oo.
I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die.
Ha şimdi. Kaçmaya devam. Mecbur kaçacağız.
I just kept running like there was no tomorrow.
<laughs> Yarın yokmuş gibi.
Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking, going up against a gang like this? I just kept running, not knowing where the hell I was going.
Hakikaten lan. Ha çıkış buldum.
Where's he gonna run?
Bir çıkış buldum. Çok tamam, çok berbat oynadım. Oo! Lan ne oluyor ya? Yeter ya.
And that's when something miraculous happened.
O ne lan, gökyüzünden adam indi.
Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition.
Ha.
Pat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know.
Ha, bu daha bir ayrı bir shotgun bu. Çok enteresan ya. Yani özetle diyor ki o kadar berbat oynuyorsun ki mucizevi bir şekilde bak mermiler falan düştü diyor.
And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables.
Heh.
Time for the prey to become the predator.
Şimdi ben avcı olacağım. Tamam, bundan sonra kasıyorum.
Time for the hunted to become the hunter.
Büyük ihtimal makine de kasacak.
Time.
Tatlı tatlı.
All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them.
That's right, Jack.
Dinamiti atsam acaba buradan oraya ne olur? Deniyorum. Ha, olmuyor. Kısaymış, tamam. Ha. Şimdi ben de kasmaya başladı. Bakalım sizde nasıl?
I was done running. And the old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat.
Artık ne diyorsun? Saldırma sırası bizde.
My fury knew no bounds.
Ver gazı be. Öfkesinin sınırları da yokmuş. Yapıştır lan, gidiyorum. Al. Madem öyle kasa kasa ilerlerim. Öfkemin sınırları yok. No regrets ulan. Acı yok Raki. Yapıştır. Hah, kasma da geçti. Bakalım kayıtta nasıl hissediliyor. Herkes bir akıllı olsun. Artık ben avcıyım. Artık öfkemin sınırları yokmuş. Öyle dediler.
It was finally time for that old man to pay for his sins.
Ne oluyor lan?
Huysuz. İnatçı. Kindar. Yok ya.
I yelled out at the top of my lungs, "Clanton, I'm coming for you!"
Ha.
A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come. But I knew I could not let that deter me.
Ha böyle böyle. Böyle sakin sakin yaklaşacağız.
Not if I was to find and kill Ringo.
Hala geliyor mu o kurşun?
I needed to get that old man off that gun.
Oo. Hocam bir tam olarak seni görürsem şey yapacağım. Çok uzak lan. Başka nereye saklanıyor? Oo. Bu acı koydu. Adamda mitralyöz var ya. Manyağın oğlu. Nereden buldun sen o oyuncağı? Bir dakika. Ha koşmadan şey yapsam, eğilsem. Dur. Bakalım fark edecek mi? Evet, koşmam gerekiyormuş. Şu anda ölüme o kadar yakınım ki. Bir tamamen canımız olsun bir dakika. Artistik atar yapmadan bir bekleyelim. Lan buradan nereye gideceğiz? Kaktüslerden ne istiyorsun? Eşşoğlu eş. Aha buldum. Dur bende o iş. La koş. Kazacaksan da şimdi kaslan makine. Arkadaş ne ızdıraplı bir bölümde test yapasım gelmiş benim. Hocam. Aha. Bodoslama koşacağım yeri gördüm. Tamam. Ben de o iş. Ben de şu salvodan sonra. La koş. Heh. Sık sık. Sıkmazsan adam değilsin. Gideceğimiz yer. Yalnız iyi tribe sokuyormuş lan onu.
Most everyone thought it was the Rurales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me.
Heh. Heh, şimdi kas. Ah dinamit.
I ever do to you?
Kasarken savaşacağım. Bak.
What a piece of... You one stupid son bitch.
Yalnız şaka maka nereden gelmişim ya? Bayağı yol kat etmişiz.
Wait, goddamn bullet.
Lan neredesin oğlum? Göremiyorum ben bu adamı. Ben bir ortalığa dinamit atabilir miyim hocam?
Son of a bitch!
Sana o bir sensin o. Pis. Lan.
Shoot that asshole!
Allah Allah. Nerede ki bu adam ya?
Show yourself!
Şunu öldürdüm, o tamam.
Would you just die?
Şu. Al bunu.
Get to cover!
Lan. Ha.
How you live this long? Damn contraption jammed to death!
Tamam. Adam buldum en azından. İyi haber. Kötü haber şu.
Hey, let's see what you made of, boy! What I ever do to you? You one stupid son bitch!
Evet, evet, evet. Canı gitmedi böyle. Dur. Dikkatini buraya çekeceğiz.
Wait, goddamn bullet!
Oradan değil. Sen ne ızdıraplı bir...
Stop your hiding!
Yok aga, bu böyle olmaz.
Would you just die?
Şu karşıya bir koşalım. Orada en azından supply mı o? Alsana lan dinamitleri. Niye almıyor dinamitleri? Aldın mı acaba dinamitleri?
I don't know how you live this long.
Yerini biliyorum Pikachu.
Damn, I gotta reload. What I ever do to you?
Ya şu dinamiti şöyle havaya doğru diksem. Ona doğru gider mi acaba?
Look at you, you yellow belly hiding sapsucker!
Yok o.
You one stupid son bitch.
Ben bu herifi vuramayacağım anlaşıldı.
Wait, goddamn bullet.
Dinamit de atamıyorum. Ha şöyle yaparım.
Would you just die?
Buldum. Tam bu defa buldum çözümü. Doğru açı bu.
Why are you so afraid to face me, huh?
Değil miymiş? O zaman doğru açı şu.
Aha. Dinamit vurdu.
How you live this long?
Doğru açımız bu.
Show yourself!
Vurmadı. İşte bu be. Vay arkadaş.
Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day.
Acemiliğime verin. Ike'la Billy Clanton. Ha, çocuklarına.
They just assumed it was one of the Earps, and that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the old K Corral.
İyi, en azından bölüm geçtik. İsabet oranı %52. Neyse, o kasmaya iyi bile. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu saatten sonra top sizde. Ben bu oyuna single oynayıp bitireceğim zaten. Tüm oyunlarımı bitireceğim. Bana ne ya? Kayıt alamasak da bitiririz kardeş. Evet, gideri var. Ya olmuş ya da olmamış. Anket olacak. Oylarsanız sevinirim ya. Çok yardımcı olursunuz. En azından önümüzdeki serilerde ona göre karar veririm. Teşekkür ettim. Esen kalın. Pinti Panda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ne alaka ulan dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Olayımız şu. Sizden bir ricam olacak. Çok uzun olmayacak. 8-10 maksimum 15 dakikalık bir video çekmeyi planlıyorum. Call of Juarez. Bilenler bilir, canlı yayınlarda bir türlü oynayamadığımız pikselleşme manyağı oyun. Ve oyun yine pikselleşecek. Bilgisayarda sorunlar yaşıyorum, uğraşıyorum, donanım, yazılım, her şeyi test ediyoruz. Çözeceğiz de. Eninde sonunda çözülecek. Onun dışında ama şu an için yapabileceğim tek şey ince ayarlarla oynamak. Ve sizden ricam, ben 10 dakika bu oyunu oynayacağım. Gene yorum yapacağım. Keyifli muhabbet eder gibi. Daha sonra da altta bir oylama olacak. Hani gideri var, gideri yok. İki şık sadece. Yani sizin cevaplarınıza, yardımınıza ihtiyacım var ki sadece Call of Juarez değil, Skyrim olsun ya da diğer 3 boyutlu oyunlar olsun, Forest olur, Rust olur, DayZ olur, olur da olur, Half-Life olur. Onlar da ideal bir ayara ulaşayım. Şimdiden teşekkür ettim. Hadi mıç mıç. Mıç mıç ne lan? O veda lafıydı. Başlıyoruz. Guadalupe Kanyonu.
So was the bastard you were after now riding with the cowboys?
1881. Aa.
Roscoe Bob Bryant was his name.
Yeah. Zarın üzerine gelmiş logo.
Oh.
Neyse, çok da önemli değil.
But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton.
Bu oyunu da bitireceğim ben ya. Bak Türkçem falan bozuldu hani. Bitireceğim. Bitireceğim ben bu oyunu.
I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards.
Ne var oğlum, Vahşi Batı bu.
The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man.
Headshot.
Over there! There!
La ben...
I did my best to help those poor passengers.
Başka sorusu olan?
Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing.
Çifte altı patlar ya. Heh.
None.
Oo, hepsini de temizlemişler ha.
It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer.
Bence öndekileri vurdum.
They attacked from on high like Apaches often did. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them.
Güzel. Apache mi? Vay Apache'ler.
Hold on. Were you attacked by Apaches?
Başka kimler vardı?
What happened to the cowboys?
Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style.
Has. Allah kahretsin, ben diyorum ne alaka Apache?
I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force.
Yani tabii ki alakası var da şu anda ne alaka? Artı Apache'ler öyle şeyden saldırmaz. En azından filmlerde öyle değil. Oğlum ölsene. Tamam bir dakika. Gündüz ya ondan. I'll do my best bitches. Ölene kadar vurmaya devam.
See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations.
Güzel.
But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks.
Çık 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 konuşacağız.
I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first.
Lan, aa fokus boşa gitti. Ha bu iyiydi. Lan bu Allahsızlarda da ıska yok ki. Abo kaç. Ne oluyor paşam ya? Siz nasıl pis bir ortamdan geldiniz? Tam Vahşi Batı da. Lan yakında biri mi var yoksa?
Unfortunately, I was running out of ammo.
Harbi mermi bitiyormuş.
Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men.
<laughs> Ya diyor ki o kadar berbatsın ki diyor. Mermileri bitirdin lan sığır diyor.
I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up.
Ne oluyor be? Oh shit. Abi kaçmam. Nereye kaçacağım?
Finally, they managed To corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim.
Ha, bundan kaçtım. Ben bu kaçamam bunlardan ya. Aa, nereye kaçacağım? Ben öleceğim galiba burada.
Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament.
Koş. Oo.
I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die.
Ha şimdi. Kaçmaya devam. Mecbur kaçacağız.
I just kept running like there was no tomorrow.
<laughs> Yarın yokmuş gibi.
Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this. I just kept running, not knowing where the hell I was going.
Hakikaten lan. Ha, çıkış buldum.
Where's he gonna run to now?
Bir çıkış buldum. Çok tamam, çok berbat oynadım. Oo! Lan ne oluyor ya? Yeter ya.
And that's when something miraculous happened.
O ne lan, gökyüzünden adam indi.
Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition.
Ha.
Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know.
Ha, bu daha bir ayrı bir shotgun bu. Çok enteresan ya. Yani özetle diyor ki o kadar berbat oynuyorsun ki mucizevi bir şekilde bak mermiler falan düştü diyor.
And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables.
Heh.
Time for the prey to become the predator.
Şimdi ben avcı olacağım. Tamam, bundan sonra kasıyorum.
Time for the hunted to become the hunter.
Büyük ihtimal makine de kasacak.
Time.
Tatlı tatlı.
All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them.
That's right, Jack.
Dinamiti atsam acaba buradan oraya ne olur? Deniyorum. Ha, olmuyor. Kısaymış, tamam. Ha. Şimdi ben de kasmaya başladı. Bakalım sizde nasıl?
I was done running. And the old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat.
Artık ne diyorsun? Saldırma sırası bizde.
My fury knew no bounds.
Ver gazı be. Öfkesinin sınırları da yokmuş. Yapıştır lan, gidiyorum. Al. Madem öyle kasa kasa ilerlerim. Öfkemin sınırları yok. No regrets ulan. Acı yok.